Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Feride ile yani kardeşimle birlikte dönerci dükkanı açacağız. Dükkan dedik de yani böyle karavan gibi.
Merhaba arkadaşlar.
O zaman videomuza başlayalım. Bir tane velet çekti buraya arkadaşlar. Gel bin sen de.
Ben geliyorum şimdi.
Evet. Çabuk ol.
Kapıyı
Müşteriler kaçıyor yav. <laughs>
Geliyorum, geliyorum.
Burayı da açalım böyle.
Geliyorum abi.
Bu taraftan.
Kapıyı aç.
Neyse kal ya.
Hot köpekler. Ne yalan.
Ne alaka.
Kapıyı aç.
Bu arada arkadaşlar döner...
Açın.
Sen yürü lan. <laughs> Dönerci yeri olmadığı için biz de böyle bir şey eledik.
Evet.
Keşke dönerci olsaydı. Bu arada gezeceğiz ya. Brookhaven'da çok adam. Hadi. Evle.
Bu arada avatarlarımız nasıl?
<laughs> Benim böyle bıyığım çıktı. Böyle evlere bakalım.
Evet. Bu ev. Evlerin karşısına gidelim ya bence.
Bence de yani.
Ee, bir tane ev kuralım. Karşısına da bundan koyalım.
Yok yok öyle değil de. yirmi dörtte mesela insanlar var. Oraya gidelim gel.
Evet olur.
Gel gel çabuk ol.
Işınlansak mı?
Yok araba kalacak gel.
Tamam geliyorum.
Evet. elli beş yapalım hazır. Arkadaşlar siz bize destek verirseniz tabii ki de biz de oyuna Roblox yani daha fazla Please Donate kasarız ve size de mesela diyorum Roblox çekilişleri yapabiliriz arkadaşlar.
Sık sık videolar geliyor. Evet. Evet. Kasarız derken e, şey Doruk'un Game Pass'ı yok. Bende var, orada kasarız.
Evet. Evet.
Çünkü onu açamadık.
Evet arkadaşlar.
Bir sorun oldu.
Sorun var Game Pass'te. O zaman gidelim ya.
Ben ne yap?
Oho.
<laughs>
Bekle. Evet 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 dönelim böyle.
Dön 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 dön.
Evet buradakiler Türk bence yani. An olmasalar Miray ben evet.
Evet bence de çok. Zaten server'ın kendisi. Denize girdim çıkamıyorum.
İnşallah anlamaz. İnşallah.
E, çiğ köfte alır mıydınız?
Döner var. Döner bu arada. Çiğ köfte ne?
Ha, pardon. Döner isteyen.
Ne kadar olsun? yirmi lira bence.
Dört tane. Tamam.
Oo, yine güzel geçecek ya. İşte bir arkadaşlar buradan çıkartacağız.
Evet.
Maalesef burada hot dog var sadece. Biraz daha bu tarafa gittik de zaten oluyor. Bu arada bu e, sensin bu. <laughs> Efendim neydi lan? O kadar düşürme kendini. Evet böyle bir şey olsun bu da.
Bir tane istedi.
Dört tane.
Bir tane istedi.
Hmm.
Hangisiydi bu arada o?
Evet. Par <laughs> paracıklar, paracıklar.
Bu muydu?
Onu kasaya atalım bir. Öyle evet.
Bu muydu ya?
Evet.
Tamam tamam.
Öyle çıkartalım. Evet arkadaşlar, iyi yer ilerliyoruz pardon. Biraz da bu eve.
Yine de iyi ilerledik.
Ama yine de ilerle.
<laughs> Evet.
Burada da.
Döner var. Lan ne yapayım?
Arkadaşlar bayağı para çıkaracak abi.
İsteyen
Bu ada evet Türk.
kırk liraya satalım mı bunu?
Yok lan.
Bekle lan.
Dolandırıcı olmak istemiyorum.
Bekle lan. kırk lira.
Oha lan, ne yaptın sen?
Lan yeter bir.
Arkadaşlar bu dolandırıcı bu arada.
Money money.
Bundan döner <laughs> almayın.
Al lan.
İndirim ablacım.
Ne oldu? No yazdım. Ende, indirim.
İndirim ablacım.
yirmi lira.
yirmi lira.
on lira. Lira.
Oo, ne lirayı görmesinler bu.
İyi bir tane ver.
Hop, öyle çıkardım.
Görmesin abi o.
Evet arkadaşlar böyle verelim.
İyi bir tane alırım.
On paramı ver ha bak. Sıkarım aga bana.
Para ver lan.
Para arıyor. Evet bana ver. Bana ver.
Bana ver. Lan bana ver.
Evet bana verdi zaten. Ben dürüst bir insanım.
Bana da ver.
Buraya koyalım.
Bana da.
Yok lan o kadar keriz değil bence.
Bana da ver. <laughs>
<laughs> Gel başka evlere, başka evlere. Keriz bulduk.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Teşekkür.
Teşekkür. Evet.
<laughs>
Teşekkür. Koşalım.
E, bakayım bu hangi evde?
Bu arada Ali R P var ya galiba. Oraya gidelim, orada bayağı para kazan.
Gerçekten mi? Evet olur gidelim.
Buraya mı öldü?
Bura mıydı ya?
Hangisine isim yazıldıysa oraya. Benim bedava abi.
Abi herkes... Ha, neyse.
Bekle.
Neyse. Neyse.
Ama yine değil. Hakikaten ha, bayağı para çıktı.
Bu arada...
altmış lira değil mi? Onu kazıkladık biraz.
Evet.
Evet arkadaşlar biz takipçilere tabii ki de beş liraya veririz.
Evet. Hatta bedavaya da veririz ya.
Evet tabii ki de. Bura mı? Burada kim var?
Burada bir bok yok.
Niye mı lan bunun adı?
Bir dakika ben bakayım bir.
Nira bu. Ben bence bu Türk değil ama Türk adına da benziyor. Böyle bir ad duymam.
Evet var var, Türk hem de.
Hepsi mi?
Evet, kaç tane insan var içinde.
Lan bayağı para kasacağız abi. Sen git desene bir ban, beni banlasalar biter zaten.
Döner var.
Bekle üstümüze yazalım da.
Doruk. Evet, banlamasınlar bizi, onun için yazdım.
Boştayız.
Döner. Arkadaşlar böyle yapmayın be, ne olur. Arkadaşlar bakın böyle kibarlıkla biz söylüyoruz ama böyle olmuyor.
Evet.
Neyse. Böyle giderse başka server'a da gidebiliriz ha.
Evet çünkü
Haberiniz olsun.
gel bir karnavala bakalım ya. Belki orada vardır insan.
Yok bence ya.
Sen git arabaya getir, ben bir bakayım.
Server değiştirek mi?
Olur.
Hadi. Arkadaşlar bu arada ne kadar istek atarsanız atın. elli abone de kabul edeceğim hepsini.
Zaten bu her insanın kabul ediyor.
Aynen ya.
Bende on üç arkadaş var.
Ben sizin için kabul, yani şey istek kabul ediyorum ki şey olsun yani.
Lütfen.
Adam fazla olsun, girebileyim Türk serverına.
Evet. Ben ama bende on üç kişi var.
Yoksa yani ben evet çoğu arkadaşım Gelin buraya bakalım.
Onlar da yakınlarım yani arkadaşlarım. Bir de Berk falan var.
Evet Altay.
Evet.
Bu arada onlar gelmek istemedi yani, sorgulamıyorum. Şey gelmek istemedi derken şey, arkadaşlarıyla parka gitmiş. Aga ve keşke ben de gitseydim onlarla.
Keşke. Ben de kaskımı çıkıp geliyorum. Çıkayım.
Evet burada Türk var galiba.
Çok insan var mı?
Yani bazı var.
Geliyorum.
Evet galiba var.
Bu arada e, Brookhaven'dan başka oyunların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar tabii ki de bunları unutmuyoruz. Esasen de abone olmak. Bakın hesabım çalındı diye çok üzgünüm bu aralar.
Evet, kırk iki abonesi vardı.
Evet arkadaşlar bayağı ilerlemiştik. elli abonede zaten bütün istekleri kabul ediyorduk.
Hı hı.
Oyun kastı bende.
Bende de kasmış.
Aynen. Aynen kastı.
Reset atalım.
Evet düzeldi. Düzeldi. Düzeldi düzeldi. Benim buraya. Niye böyle koydun?
Yine kasıyor.
Bende kasmıyor. Evet bende de kas. Arkadaşlar böyle internet. Neyse.
Orasını söyleyeyim.
Evet. <laughs> Buraya ne yazalım? Evet.
Evet, bende düzeldi.
Enerji Doruk. Bende düzeldi.
Çok sıcak oldu ya.
Ve evet.
Vantilatörü e, çalıştırayım mı?
Yok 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 yok.
Tamam.
Sesimiz yani algılamıyor.
Aa, böcük var orada.
Ne olacak ya sende?
Ben korkuyorum böcek.
Ben Arkadaşlar pik mi bu kız? Pik mi yani? Tamam, beni dövüyor. <laughs> Bu kim? Oo, bayağı zengin.
Lan uçan böcek bu.
Ne olacak sende ya, gel videoya. Arkadaşlar normalde böcekleri yiyor bu.
Ha ha.
O kadar da değil. Evet.
Lan bu kadar mı?
Döner var. Döner döner.
Ben de alabilir miyim?
Döner var döner. Evet yazdık. Döner var döner.
İster misin?
Gelin.
Apla. Apla yazdım.
Evet de bu ağaçlık. Tamamdır. O ağaçlıklar falan dedim, iki tane istediler bu arada. Oo, bayağı para kazanacağız. Ben çıkartalım döner. Ara, dönerleri aramak da iki saat sürüyor bu. Evet aynen.
Ben de inanıyorum.
Alsana lan. Ben yiyorum bu arada.
Neyse.
O ikisi de verdi para.
Lan bu ne aşıklar anlar benim.
Bu kadar. Aşıklar anlar.
Oraya şarkı koyacağız.
Bizim bu kadar şeyimiz olmadı ya. Aga be.
Hmm.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan ne yapıyorsun?
Abi araba uçtu. O kadar mı ağırsın?
Ahmur.
Aşıklar ağlar benim.
Her her yürü git.
Ne yapıyorsun abi?
Pardon abi. Bir dakika.
Abicim ne yapıyorsun sen? Gelsene bu tarafa. Abi sen de mi istiyorsun? Bak sana yüz T L. Döner ister misin? Abi bana öyle bakıyor ki korktum mu? Abi döner. Oha lan. Zengin olduk. Zengin olduk. Arkadaşlar biz bu videodan sonra galiba paracıklar paracıklar diyeceğiz. Buraya atalım, bunu da atalım.
Ben de bankası.
Olsun ona. Evet arkadaşlar. Abicim sen ne yapıyorsun bu arada? Bu kızla ne olacak? Bizi gör boyundan çıktı.
Ben de bankası.
Ne yapıyorsunuz? Bu arada evet bu da istiyor.
Evet.
Ben de beş saattir anlamaya çalışıyorum ya. Evet şükür para ver para. Dolandırıldık abi. Para.
Lan arabayı kaçırıyor.
Para. Markete gitti.
Lan arabayı kaçırdılar.
Bekle şilitleyeceğim burada. Heh, böyle alırlar. Nerede bu? Oha lan nereye götürmüşler bak. Akı bozuldu.
Arabayı aç, ben getiriyorum.
Açtım.
Açmamışsın.
Açtım.
Açmadın.
Açtım dedim ya çocuk.
Açmadın çocuk.
Tamam bekle bakayım bu düzgün verdi mi? Evet vermiş.
Aç çocuk.
Çocuk ne lan abinin ben. Neyse ben gelirim.
Açma.
Aşıklar anlar beni. Ay, benim torunlarım da var benim.
Küçük çocuk yapmış.
Ha?
Küçük çocuk.
Ha bu veret mi? O sen misin?
Evet, çok doğru konuşuyorsun.
Aşıklar anlar. Sen koş.
Arkadaşlar bir bir, bir dakika bir dakika bir e, durdurur musun? Gel buraya. Yanıma gel.
Ne oldu?
Burayı oku bir.
Döner, döner, döner.
Döner doruk ve çırağı doruk.
Do- <laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Ben malım.
yüz lira da yaz.
yüz lira da değil be.
Lan yüz lira lira olsun.
Döner, döner doruk ne lan? <laughs> Arkadaşlar bende kafa gidik galiba.
Ve çırağı döner doruk ve çırağı doruk.
<laughs> Arkadaş dur.
Doruk. <laughs>
Arkadaşlar bir videomuz vardı, elimdeydi, sildik onu. Bir saat uğraş.
Evet ya, çok komik çıkmıştı ya.
Evet montajı falan da ayarlamıştım. Bunu ters ters
Oh my god, fuck. Neyse.
terbiyesizlik yapma geri zekalı çocuk.
Bir orayı montajlarsın bir.
Tamam.
Döner var, döner. Döner.
Aşıklarım. Abi ne yaptın sen de? Kaçırmaya çalışıyor bu.
Oh my godness.
Bu ne lan? Oy bismillah abi. Sen mi satacaksın dönerleri? Bakışmamız vardı bir. Arkadaşlar bunu hastaneye götürsek ekstra para, pa, para, para alabilir miyiz galiba? Yok lan bizim. Abi dönerciye niye girdim? Bu kadar da değil.
Döner var, döner var, döner var.
Döner var.
Aşıklar
Hello, aleykümselam. Oy Adana çocuğu.
Biz de bu arada Adana.
Abi sen... Evet arkadaşlar.
Oha.
Bunun kafası yazdığı gözükmüyor bu arada.
Evet, üstten okuyorum ben.
Ne yazdı?
Bilmi ben de bilmiyorum ya, oyun kas ben de ister misin?
Terbiyesizlik yapıyor arkadaşlar.
Bilmiyorum, malafat var, ister misin?
O ne abi?
Lan bu çok terbiyesiz.
Galiba arkadaşlar bizim terbiyesizlikle işimiz yok.
Kızım. Çok komik.
Arkadaşlar buna bir tane söz... Ben aslında bir videoyu duydurup buna...
Çok komik. Gülüyorum bari. Güleyim bari. Güleyim bari.
Neyse yazmayacağım.
Oh.
Arkadaşlar bir biz şey kapatacağız montajı, sonradan açacağız. Tamam mı?
Lan bu Belinay'mış.
Hakikaten mi?
Hakikaten ben de gittim. Çok komik yazdım. Sonra da güleyim bari yazdım. Ha.
Evet arkadaşlar uyardık onları.
Evet.
Yani hafifçe uyar. Ne yapıyorsun? Kim sürüyor ya? Bak abicim yapmayın böyle.
Sen sürüyorsun. Sen sürüyorsun.
Ben sürmüyorum, bana vurdular. Evet.
Abi sen sürüyorsun.
Arkadaşlar biraz terbiyesizlik yaptı. Onun için uyardık. Evet. Geldik yeniden. Belinay. Oğlum herkes bu, bu kan adı Belinay. Herkesin adı Belinay mı? Bu değil miydi Belinay?
Bilmiyorum ya.
Benim ayar gitti.
Biz çık yapalım mı?
<laughs> Bak.
Çünkü burada çok insan kalmadı.
Aynen. Arkadaşlar bir daha çık yapacağız.
Evet. Biz bu videoda çok çık yapacağız. Bu arada yeni cümlemiz çık.
Evet. Çıktır.
Çık.
Çıktır bana.
Evet.
<laughs>
Bu arada.
İşte bu be.
Bu arada.
İşte bu. Yeah.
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 <laughs> Evet.
Girdin mi?
Bekle.
Evet. Girsene.
Arkadaşlar Feride'ye kışkırtma videosu da yakında gelecek.
Ha? Bana mı söyledin?
Yok sen dedim. Evet. Rip Blade. Yok ya, olmaz. Azeyana diye biri var.
Çabuk gel. Çabuk ol.
Azerbaycanlı galiba. Bu arada buradan Azerbaycan selam.
Bu arada buradan Azerbaycan kardeşlerimize selamlar.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bizi izleyenler otuz yaş veya kırk yaş oluyor. Niye? Kitlemiz, evet bakıyorum ben.
Gerçekten mi?
Ha, anne babalarının telefonundan izleyebilirler.
Ben de zaten annemin telefonundan.
Evet arkadaşlar benim şahsi telefonum.
Bana telefon almıyor. Bana telefon almıyorlar.
Alacaklar kardeşim, ağlama, beni de ağlatacaksın.
Ağlasana.
Ağlama.
Nasıl bir ağlamak, ağlamasaydın daha iyi.
Ya bana öyle deme. <laughs>
<laughs> Mal mısın kardeşim?
Burada küfüre yer yok.
Evet, bip.
Evet, bip yapacağım oraya.
Pardon.
<laughs>
Evet yaparsın. İki kere küfür ettim. Oraya değil.
Terbiyesizlik yapıyorsun.
Küfür, küfür.
H B söyleyelim bu arada galiba arka...
Ben küfür kadınıyım. Küfür, küfür, küfür.
Oğlum bir sus lan. Ne kadar konuştu ya bu.
<laughs> Videoda çok konuşmak lazımdır. Konuştum arkadaşlar. Bu arada bizim de o arabalardan var. Kırmızı arabalardan.
Tamam, insanların gözüne sokma.
Çıktılar. Çıktılar. Topladık.
<laughs> Arkadaşlar gerizekalılık yapıyor.
Sana benziyor çünkü.
Ay hakikaten mi kız?
Benim de kanalımı izlemeyi unutmayın.
Falan izlemeyin onun kanalını arkadaş.
İzleyin.
Tabii.
Arkadaşlar doğru diyorum.
Sana ne lan?
Yine gene yazma ha. Döner Doruk.
Döner.
Rüyamın çırağı Doruk.
Doruk dönerci.
Ben de girmiyor. Çekme.
Beş.
A S M R.
Oğlum.
Bekle lan.
Agi. Feride. Evet. Bu arada <laughs> iyi o.
Bekle, bekle, bekle. A S M R yapıyorum. Bir dakika.
Bir sus lan. Gerizekalılık yapma lütfen. Videodayız. Yapma Feride. Bu arabaya ne yaptın?
Girmiyor ama bende. Birine şey söyle. Ee, çık sen, ben sana yüz Robux atacağım.
Yok.
Ben giremiyorum ama.
Yok başka. Bu arada söyleyelim ya, kaynasın biraz.
Söyle. Arkadaşlık da gönder. Şey olsun biraz.
Buna diyeyim mi?
Söyle ya birine. Alisa'ya söyle.
Sende oyun olmuş bu arada, çık gel yap. Öylesi yok lan bu arada. Çocuktur.
Sen nereden bileceksin onda oyun kastığımı?
Dur böyle yerinde koşunca öyle oluyor zaten.
Bir söyle belki. Olur ya.
Ya, bekle bunlardan.
Ben giremiyorum.
Polisim de sıfır elli altı.
Bu arada favori şarkınız ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Senin favori şarkın ne?
Hı?
Favori şarkın ne?
Arkadaşlar ben ben beş şarkı yani beğeniyorum.
En beğendiğin.
Onunla şey neydi lan onun adı? Bekleyin <laughs> arkadaşlar, bir düşüneceğim.
Evet.
Çukur'un şarkısıydı bu arada. Zaten ben Çukur'un şarkılarını çok seviyorum. Neydi lan onun adı? Hı, Çukur'dan kaçış yok. Arkadaşlar bu arada ezbere biliyorum adını ama yani böyle kafa gidiyor.
Heyecanlı.
<laughs>
Evet, gidip geliyor. Benim de en sevdiğim şarkı Manifest grubundan e, şey Rampapapam şarkısıdır.
Aynen. Evet arkadaşlar, Manifest'i çok seviyor bu.
Evet.
Bak terbiyesizlik yapıyor. Neyse.
Bu arada Manifest'te en sevdiğiniz karakter? Senin ne Manifest'te? Ben sana bir kere göstermiştim ya.
Allah ismi unuttum ya.
Nasıl bir sarışın mıydı?
Bilmiyorum, sen demiştin.
Zeynep mi?
Hayır hayır.
Zeynep Akgül.
Hayır hayır.
Aa.
Senin ikinci sevdiğindi.
Esin mi?
Evet evet onu.
Ha, sarışındı ya. Ben de diyorum sarışın mıydı?
Evet ben.
Ben girdim, söyleme.
Bu Azerbaycanlı kardeşimiz.
Evet.
<laughs> Ne yapıyor ya o yeri?
Ne oldu ya? Ne oldu? Oyun çok kötü kasıyor. Biz en iyisi döner var. Hello. Hello ne Allah? Ha, küfür ediyor galiba bu.
Arkadaşlar hello yazma. Hello hello yazıyor ama
Ne basıyorsun ya? Yürüme.
terbiyesiz arkadaşlar.
Ben bilmiyorum o sözün manasını.
Siz buna bakmayın.
Onun için okuyorum.
Bilenleri biliyor zaten.
Evet.
Neyse ya.
Oraya şey koyuyorsun böyle ah ekran var ya.
İkiniz de çok.
Beyaz.
Belki koyarım. Birazdan videoyu bitireceğiz bu arada.
Evet, çok uzun olmasın.
Evet arkadaşlar, montajı da uzun oluyor uzun videolar. Döner var.
Bu arada
Bir, bir iki tane de para kasalım. yüz lira söyleyeceğim bu arada bunu.
Hı.
Ne? Dober ver. Dober ne lan?
Dober doğru Sion. Sion neydi diyor. Evet, dober veriyoruz kardeşimize. Bekle.
Buradan çıkartalım.
yüz lira. Biraz abartmadın mı Doruk?
Evet. Çok para lazım. Bitireceğiz.
Dober. Para yazacağım.
Ben çıkartalım. Parayı da buraya koy.
Bekle bekle. Para.
Bayağı para.
Para. Para lan.
Ben ısırdım biraz abi, helal et. Ay hot dog niye veriyorsun?
Para ver.
Döner bu bu arada arkadaşlar, unutabilir. Neyse. Bedava paraydı zaten. Biz bunu buradan alıp yiyoruz. Hatta bir tane yiyeyim. Biraz da biz yiyelim ya. Arabada pedal abayı ondan yer arabada biraz pedal. Evet. Delta açık kalmış bu arada.
Evet.
Arkadaşlar ben de böyle şey gibi bir şey, giren gibi şey yapıyorum, böyle yield yazıyorum. Gördünüz mü orayı? Ben hatırlamıyorum. Tamamen yani verdiş. Her gün yaptığım şey zaten Roblox'a girince. Bu ne lan? Buraya bastıkta ne oluyor? Bu arada yeni güncellemeyi bilmiyorum. Lan! Ustan uçtu Feroş.
Neyi?
Dağlara taşlara. Ustan.
<laughs> Bay bay.
Arkadaşlar. Alkış çalalım biraz.
Kurtuldum.
Lan lan terbiyesizlik yapma. Lan lan. <laughs> Şunun altı.
Küstüm. Bana para vermedi.
Sana para sonunda vereceğim.
Hayır.
Bakacak.
Ben ona hot dog verdim ama o bana para vermedi.
Cebinden al kardeşim.
Çalayım mı?
Evet.
Ben orucu değilim.
O olabiliyor ama hırsız.
Olmuyor.
Sanki çok iyi kalpli arkadaşlar.
Çocukça konuşsana. Çocukça bir konuş çocukça.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzda. Arkadaşlar böyle konuşayım mı videolarda? Yani siz ne, nasıl istiyorsanız.
Ben de konuşayım mı bir?
Ama böyle çok mol olacak yani. Böyle şey yapıyoruz ya, boğazımız var.
Evet, boğazımız ağrıyacak. <laughs>
<laughs> Aynen de.
Şey, ben de çocukça konuşacağım seninle. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çiğ köfteci ve dönerci olacağız.
Tamam, bundan sonra öyle konuşuruz.
Evet.
Evet.
Eğer arkadaşlar beğenirse.
Tabii.
Tabii. Ama beş dakikalık fasile falan vereceğiz. Su içme falan.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Döner var. <laughs>
Hmm, bu ne güzel ya. Hiç kızıydı kızıydı.
İki ne lan? Neyse arkadaşlar.
Kız.
O zaman gel buraya videoyu bitirelim ya.
Bu da Azeri Raul falan.
Gel yanıma. Bıyıklarımı burdurdum bu arada.
Biliyorum.
Nasıl?
Bıyıkların çok güzel.
Eyvallah kanka.
Kendi karakterimize dönüp bitirelim mi?
Yok ya, böyle değil.
Tamam.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Eğer Brookhaven videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı. Yani <laughs> evet arkadaşlar, bay bay, hoşça kalın.
Ding dong. Bye bye. Mutlu kalın.